Yeni sistem geldi bizim takımımıza. Çağdaş Hoca ile beraber. İyi çalıştık. Sistemi uygulamaya çalışıyoruz. Maçlarda belli oldu nasıl, hangi futbol oynamak istediğimiz belli oldu. İnşallah Beşiktaş maçında istediğimiz gibi sergileyebiliriz. Yani nerede durduğumuz belli olacak ilk maçtan beri. Yani iyi bir rakibe karşı oynuyoruz. Üç büyük takımlardan bir tanesini oynuyoruz. O yüzden çalışmalarımızın hangi yerde olduğumuz belli olacak bu maçta. Şehrimize temsil ediyorum. Güzel. Aldığım güven, sevgi böyle geri vermek istiyorum.
Ama hazır olduğumuzu düşünüyorum. İyi çalıştık. İnşallah 3 puanla geri döneriz. Umutluyuz. Ben yarış olarak pek görmüyorum. Çünkü Cenk abiyle ben abi kardeş gibi bir şeyimiz var. Cenk abiye de şans gelir, bana da gelir. Hani ikimiz hazır olmamız gerekiyor. Sonuçta Kayserispor en önemlisi bu konuda. Elimizden geleni yapacağız yani.